Bugününü bana ayırdığın için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Uzun zamandır böylesine güzel bir yerde oturmamıştım.
Bana kendinden bahsetsene. Buralı mısın? Başka bir yerde çalıştın mı?
Bilmem, ben anlatırım ama sen dinlemekten sıkılmaz mısın?
Yo, sıkılmam. Hem böylelikle birbirimizi daha iyi tanımış oluruz.
Peki öyleyse. Bundan 7 yıl önce annem ve babamla birlikte buraya göç ettik. Benim 5 yaşında bir de kızım var.
Yani sen evli misin?
Hayır, hayır. Eşimle boşandık. Kendisi içkiye ve kumara çok düşkün bir insandı. Anneme, babama ve bana çok eziyet ediyordu. Baktım olmuyor, ben de boşandım.
Çocuğunla birlikte mi oturuyorsun?
Hayır, o annem ve babamla birlikte memleketimize geri döndü.
Sen yalnız mı oturuyorsun burada?
Evet, küçük bir ev tuttum. Çok şükür işim de var. Geçinip gidiyorum.
Çok iyi.
Peki sen neler yapıyorsun? Sen kendinden bahsetsene.
Vallahi babam ben çok küçük yaştayken ölmüş. Annemle birlikte oturuyoruz. Annem de bayağı yaşlı. Ben minibüs almak için bayağı para biriktirdim. Ama fiyatlara yetişemiyorum ki. Sonradan vazgeçtim.
Peki sen hiç evlenmedin mi?
Nerede evlenecek para bende?
Her şey para değil ama neden öyle söylüyorsun ki?
Parasız olmuyor ki. Bir minibüs alayım dedim, para biriktirdim ama fiyatlara da yetişilmiyor. Bu yüzden vazgeçtim.
Her şeyde bir hayır vardır. Belki bir minibüsün olsaydı hayatın bambaşka olacaktı.
Umut dünyası işte. Ne yapalım?